Merhaba sevgili çocuklar. Uzun zamandır Perihan öğretmenim ilk yorum videosu çekmiyorsunuz. Lütfen ilk yorum videosu çeker misiniz diye sizden istek geliyor. Ben de tabii ki de hazır tatil olmuşken, bayram tatiliyken boşluğu değerlendireyim ve hemen bir tane ilk yorum videosu çekeyim dedim. Çocuklarım, bu ilk yorum videosu hangi videoya ait ilk yorum videosu biliyor musunuz? Hani 1,5 saat süren bir uzunluk ölçme videomuz vardı ya, canlı yayın, hatırlıyor musunuz? O 1,5 saatlik uzunluk ölçme videosunun ilk yorum. Allah'ım söylemesi bile uzun oldu. O halde hemen başlayalım. İnceleme için bekletilen videolar diyor. Ve yakın zamanda mesela bu video için en yakın zamanda Semih Kaan sen yorum yapmışsın. Çok güzel anlatmışsınız konuyu. Çok güzel kavradım öğretmenim. Adımı sonraki videoda okur musunuz dedi. Okudum gitti. Evet, cevap bu arada 7 kilometre 9 metreydi. Tuana doğru söylemişsin, tebrik ediyorum. Nurefşan doğru söylemişsin, tebrik ediyorum. Seyhan doğru söylemişsin. Mithat doğru söylemişsin, tebrik ediyorum. Zeynep ben yeni katıldım, benim telefonum var demişsin. Zeynep'cim o halde bu arada fışk diye kenara çekelim. Zeynep'cim o halde sen de bundan sonra burada olduğu gibi videolara yorum beğeni yapabilirsin. Abone ol Ayku. Ne demek istemişsin abone ol, <laughs> anlayamadım. Evet, Ela Erva. Perihan öğretmenim bugün anlattığınız videodaki cevap 12 santimetre. Aa, diğer videonun yorumu ama bu. Bu videonun yorumu değil. Bu diğer videonun yorumunu da yanlışlıkla buraya yapmışsın herhalde canım. Evet, Özcan demiş ki 7 kilometre 9 metre doğru. I love you teacher demiş. I love you Meryem. Prenses Melisa çok iyi anlamışsın. Tebrikler Ercan. Oo. <laughs> Seyda ilk demişsin ama yok Seyda'cığım bak var. Merhaba öğretmenim, sizin derslerinizi kaçırmamaya çalışıyorum. Arkadaşlarımı sizin dersinize davet etmeyi unutmuyorum demişsin. Sevilay'cığım teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum. İnce davranışından dolayı sen de sen kal canım. Sevilay 7 kilometre 9 metre doğru söylemişsin. Serpil sana da merhaba canım. Roblox Ali 7 kilometre 9 metre ama ilk yorum değil. Ay kaba kelime o kaba kelime onu görmedim. Onu kullanma lütfen. Safiye öğretmenim hadi lütfen açıklansın artık kimin kazandı demiş. Şimdi açıklayacağım. Süheyda öğretmenim sosyalden küresel bağlantılar yapar mısınız demiş. Süheyda'cığım gerçekten vakitle ilgili ciddi sıkıntılar yaşıyorum. Sizler de zaten yoğunluğumun farkındasınızdır. O yüzden şu aralar hep matematik videosu çekebiliyorum. Başka videolar çekemiyorum ne yazık ki. Keşke vaktim olsa ve yapabilsem diyorum. Özlem Sare kitap çok güzel olmuş demiş. Özlem Sare çok güzel hatırlattın. Çocuklar hala kitabımı almayan var mı? Biri büyükleri durdursun kitabını. Çünkü o kitapla ilgili yorumlarınızı ve resimlerinizi de merakla bekliyorum doğrusu. İyi hatırlattın Özlem Sare. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada Instagram'dan Perihan AKGÖZ Öğretmen kanalıma takip edip oradan bana özelden fotoğrafını yollar mısın lütfen? Ceyda Su 7 kilometre 9 metre demişsin. Tebrikler. Süleyman Perihan öğretmenim kitabınızın internette sanal örneği var mı demişsin. Süleyman'cığım hiç sanmıyorum. Sanal örneğinin olduğu. Çünkü telif hakları yayın evine ait ve yayın evi sanal örneğini sanmıyorum yayınlamalarına henüz izin vermez. Daha ilerleyen zamanlarda olur mu o kadarını da bilmiyorum doğrusu. Sabah 7 kilometre 9 metre demişsin. Doğru söylemişsin. Fenerbahçeli olanlar, bugün Fenerbahçe mi giymiştim canlı yayında, yani bu videoda bilmiyorum. Oyunların Cumhurbaşkanı 7 kilometre 9 metre eski öğrenciniz. Zane ben. Zane diye bir öğrencim yoktu. Acaba neydi ismi? Ha, eski öğrenciniz. YouTube'da eski öğrencim olabilir. Tabii gerçek hayatta sandım. Esra'cığım doğrusunu söylemişsin. Tebrikler. Esra'cığım sevgiler, 7 kilometre 9 metre demişsin. Size de merhaba. Ben Yazel Gül Ortak. Yazel Gül sevgiler. Hayal Mutlu cevap 7 kilometre 9 metre demişsin. Ben de sizi çok seviyorum. Hayal Mutlu. Safiye öğretmenim kim kazandı? Ne zaman söyleyeceksiniz? Aa, Safiyeciğim söylüyorum şimdi. Merhaba öğretmenim, ben Cansu, sizi çok seviyorum demişsin. Cansucuğum sevgiler. Feyza Nur ilk yorum ben yapmışım demişsin. Yok canım, bak daha aşağılarda var. Durunaz kalp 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 sana da. Özlem Sare 7 metre 9 santimetre demişsin. Doğru söylemişsin. Ne olur kalp atın öğretmenim, adım Esma Nur. Destek çok güzel olmuş. Eline sağlık. Nasıl konuşuyorsunuz oruç oruç? Hiç susamadınız mı demiş İsmail. Dur bakayım, Esma Nur'da. Esma Nur'muş. Evet Esma Nur sevgiler canım. Necla 7 kilometre 9 metre demişsin. Hepinizin yazdıklarını beğendim. Önceden kızdım, özür dilerim demişsin. Safiyeciğim yok, kızma değil. Sadece meraklı bir şekilde sormuşsun. Perihan Akgöz'ün öğrencisi önce ben attım, benimki sabitlenecek demişsin. Safiyeciğim gerçekten kimse ilk onu sabitliyorum. Aşağı doğru indikçe de çıkıyor. 7 kilometre 9 metre demişsin. İlk ben attım, canlı yayın biter bitmez attım ha <laughs> demişsin. Çok heves etmişsin. Bu aslında çok önemli bir şey değil. Bize de zevk olsun, heyecan, atraksiyon olsun diye bu videoyu da çekiyorum. Çok da mühim değil. İlk kim yorum yapmış, üçüncü kim yapmış, beşinci kim yapmış. 7 kilometre 9 metre demişsin. Tebrik ediyorum Muhammed. Elif demiş ki arkadaşlar videoyu izlemeye 7.45'i zamanda başlayalım. Biraz sohbet ettik de demişsin. Teşekkür ederim. Bu hatırlatmaları seviyorum gerçekten. Elif Eylül merhaba öğretmenim. Ben Elif Eylül, sizi çok seviyorum. Emekleriniz için teşekkür edeceğim. Bir sorum olacak. Eskiden kitap okurdun. Şimdi artık okumuyorsun acaba? Lütfen soruma cevap verin demişsin. Elif'ciğim çok doğru söylüyorsunuz canım. Zamanımı ayarlamaya çalışıyorum. Mesela vakit buldukça da ana fikir metinleri okuyorum. La Fontaine'den biliyorsun ki tamamen zamanlamayla ilgili bir problem bu. Alisa cevap 7 kilometre 9 metre demiş, doğru. İti sen de 7 kilometre 9 metre demişsin, doğru. Emir Duman merhaba ben Ela Ebrar demişsin. Ela Ebrar'cığım sevgiler. Öğretmenim ben de ilk izlem var ama yazma yeri yok. Yazma yerini geç, hepimizin yorumlarını bile göremiyorum. Açılaycığım muhtemelen senin neden böyle bir problem yaşadığını söyleyeyim. Muhtemeldir ki canım sen bildirimi açmamışsın. Bildirimleri aç ve bütün bildirimler olarak işaretle, tamam mı canım? O zaman direkt gelir girebilirsin. Geç kalıyorsun, geç kaldığı için de yazamıyorsundur.
Hocam link ne demişsin? Ecrin Şimşek muhtemelen kitap linki bırakacağım falan demişimdir. Ondan bahsediyorsundur. Perihan AKGÖZ Öğretmen kanalımı Instagram'dan takip edersen orada bir link var. Orada bulabilirsin canım. Ama kitap biri büyükleri durdursun. Biri büyükleri durdursun diye yazınca zaten kitapyurdu.com sitesinde çıkıyor benim kitabım. Oradan da ulaşabilirsin. Çınar Tokmak 7 kilometre 9 metre demişsin. Ecrin Şimşek sana da merhaba. 7 kilometre 9 metre olacak. Perihan öğretmenim demişsin. Güneş'cim tebrik ediyorum. Eda Engin 7 kilometre 9 metre tebrikler. Arkadaşlar videoya canlı girmediyseniz direkt 7.30'dan başlayın ama eğer sohbeti dinlemek istiyorsanız 00'dan başlayın. Tahtaya ilk yazılarını görmek istiyorsanız da 13.44'e bakın. Deniz ne güzel açıklamışsın. Teşekkür ediyorum. Simay 7 kilometre 9 metre demişsin. Tebrikler. Küçük çiftçiler yani Elif, sana da merhaba Elif'ciğim. 7 kilometre 9 metre demiş İsmail Atak. İsmi başka bir şeydi acaba? Esma Nur muydu hatırlayamıyorum ama sevgiler canım. Ya öğretmenim ben aşağıda oyun oynuyordum kaçırmışım demişsin İbrahim'ciğim. Hiç önemli değil. O zaman sen de arkadaşların diyor ya 7.44'ten miydi başlıyordu çocuklar. 7.44'ten ders işlemeye, izlemeye başlayabilirsin sohbeti geçip. Fatih 7 kilometre 9 metre demişsin. Tebrik ediyorum. Perde Şeker 7 kilometre 9 metre tebrikler. Tülin 7 kilometre 9 metre tebrikler. Musa öğretmenim ben yanıma sizi alırdım demişsin. Allah Allah ne sordum acaba da yanına beni alıyordu. Hiç hatırlamıyorum ya tüh. Öğretmenim kitap alanlarla ilgili video ne zaman gelecek demişsin. İlk videoyu attım. İkinci videoyu da zamanla atacağım. Böyle hemen peş peşe de atmayayım canım. İşin esprisi kalmaz değil mi? Kitap alanlar muhakkak Instagram adresimden bana resim yollayın. Çünkü o resimleri ben biriktiriyorum. Sonra onlarla biliyorsunuz ki bir Zoom yayını yapacağım dedim. Yiğit Kaan lütfen beğenin ve sabitleyin. 7 kilometre 9 metre. Eğer zamanım olursa videolarınızı beğeneceğim. Geçen de bir gün çünkü oturup tek tek tık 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 beğenmiştim. Öznur'cum 7 kilometre 9 metre tebrikler. Emir Kemal 7 kilometre 9 metre. Evet geç geldin <laughs> demişsin. Fark ettim Emir Kemal. Gözümden kaçmadın. Ededem 7 kilometre 9 metre tebrikler. İlk yorum bende demiş Roşat. Bilmiyorum ki canım sanki yok değil. Bak altta birileri geliyor. Latife Su 7 kilometre 9 metre. İlk yorum sabitler misiniz? Yok canım ilk yorum değil. Balıkçı kardeşim ilk yorumu ben yaptım sanırım demişsin. Yok canım sende değil. Aynur Durak 7 kilometre 9 metre. Vallahi ilk demişsin. Sizde ilk görünüyor ama ben onaylamadığım için ilk görünüyor. Yoksa ilk değil. Beni sabitle demişsin Sude Nur. Ben ne yazık ki öğrenci kayıramam. Birini diğerinden ayırt edemem. İlk kim yaptıysa onu yapacağım dedim. Maceracı Ecri. Oruçlu olan arkadaş yalnız değilsin. Hadi sayımızı bilelim demişsin. Maceracı Ecrin uzun zamandır yoktun sanki. Hoş geldin. Tuğba Çınar sorunun cevabı 7 kilometre 9 metre tebrikler. Sude Nur 7000 kilometre. <gasps> 7 kilometre, o sıfırları sil, altlara ineceksin ya basamakları. 7 kilometre 9 metre olacak Sümeyye. 7 kilometre 9 metre. Lütfen beğenin, zevkle izliyorum demişsin. Teşekkür ediyorum Sümeyye'cim. Öğretmenim ödül sorunun cevabı 7 kilometre 9 metre demişsin. Tabii ki doğru. Mehtap tebrik ediyorum, cevabın doğru. Dragonel Stewart 7 kilometre 9 metre doğru. 7 kilometre 9 metre Hümanur doğru. Maceracı Ecrin. Öğretmenin cevabı ben yazmayacağım çünkü beni çok sabitlediniz. Biraz da öbürlerini sabitleyin demişsin. Tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. İlk yorum benden. Haydi etkinlik zamanı yok. Bakayım altta başkaları var. İlk 7 kilometre 9 demiş. 9 ne? Ne? Santimetre mi? Milimetre mi? Beni sabitle demişsin ama Zeliha'cığım bak senden önce F. Aktaş. Allah'ım bu çocuğumun ismini de sordum. İsmini de öğrendim. Şimdi unuttum. Gördün mü F. Aktaş? 7 kilometre 9 metre demişsin. 7 kilometre 9 metre doğruysa lütfen kalp atın demiş Hiranur. Hiranur'cum sevgiler. Bir sen 7 kilometre 9 metre demişsin. İlk ben yazdığımda demişsin. Vallahi bilmiyorum. Biliyorum. Başak da senden önce yazmış. 700 kilometre değil. Kilometreden aşağı iniyorsun basamak basamak 7 kilometre. Lütfen merdivenleri aklımıza tutalım. Helin 7 kilometre 9 metre tebrikler. Gökçe 7 kilometre 9 metre tebrikler. Perihan öğretmenim ben de Fenerbahçeliyim. Ödül sorunun cevabı 7 kilometre 9 metre demiş Kemal Çelik. Tebrikler. Şura Nur 7 kilometre 9 metre demiş. Bu arada bak yukarıdan Instagram'dan yorumlar geliyor. Tebrikler. Berivan 700 kilometre, yok yok o 7 kilometredir. 7 kilometre 9 metredir. Mahmut ilk demişsin ama senden önce Safiye yazmış. Ondan önce de Mehtap yazmış. Cevapları da doğru yazmışlar. Roşat, burada da bir cevabım var. Hüseyin Kaya 7 kilometre 9 metre. Mahmut 7 kilometre 9 metre. Celal 7 kilometre 9 metre. Aa, senin soyadın da Celal'miş. Benim soyadım da Celal. Evet, Ayşe 7 kilometre 9 metre. Azra ilk demişsin ama senden önce Berra yapmış. Ondan önce Haydi etkinlik zamanı. Ondan önce Irmak Eylül. Ay nereye gittin? Ha, şuradaymışsın. İlk sen değil misin ama canım senden önce Necip ilk yazmış. Ama ilk yazsa da zaten sabitlemezdim. Cevabı istiyorum. Samanyolu Galaksisi Blocks. Oo, gerçekten ilk demiş birisi de ama yok ilk değilmiş canım. İlk ben demişsin Naz. Hayır canım. Eslem ilk değil canım. Merve yok canım, ne diyormuş bakayım. Adana'dan selamlar. Sizin kitabınızı alamıyorum. Annem gibi internete güven olmaz diyor, alamıyorum. Çok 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 üzgünüm. Instagram yok alemde. Resmini atamıyorum demişsin Merveciğim, hiç üzülecek bir şey yok. Eğer belki etrafınızda internetten alışveriş yapan biri varsa ondan rica edebilirsin Merve. Öyle çözebilirsiniz problemi. Annem baban daha önce internetten alışveriş yapmadıysa biraz tedirginlik yaşamakta haklılar ama dayın olur, amcan olur, halan olur. Belki onlar yapıyorlarsa onlardan rica edebilirsin. Zeynep ilk yorum demişsin. Zeynep'ciğim sana bir şey söyleyeyim mi? İlk defa şu aralar canlı yayınlarında şöyle bir sıkıntı yaşıyorum. Bak bunlar benim onaylamadığım yorumlar. Normalde bütün onaylamadığım yorumlar Zeynep buraya düşüyor ve ilk yorum çıkıyor. Şimdi ilk yorum olarak seni işaretleyeceğim. Ama fakat ancak inceleme için bekletilen yorumlar var. Bir de nasıl bu inceleme pardon için bekletilen.
Bir de nasılsa YouTube kendiliğinden onaylamış yorumları, ben yapmadım ve son canlı yayınlarda hep yaşıyorum bunu. 10-11 kişinin yorumunu nasılsa onaylıyor. Şimdi onları da göstereceğim. Ama Zeynep şimdi ilk senin yorumunu sabitleyeceğim ben. Evet. Onayladım. Onaylayınca sonrasında da sabitleyeceğim. Şimdi size bir şey göstereceğim çocuklar. Enteresan şekilde bakın, hep normalde benim onayıma geliyor yorumlar. Şu son zamanlardaki canlı yayınlarda bir de, ay bu zaten inceliyordum. Bir de yayınlanan yorumlar çıktı. Oysa ki çocuk yanıt yayınlanan yorumlar var. Bu ay dur yanlış tıkladım. Geri gel. Salim Yılmaz seni tıklamışım. Çok güzel hareketler bunlar. Din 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 din. Evet çıktı tamam. Hop şöyle bir boşluğa tıklayayım. Niye böyle bir şey çıktı? Şöyle yapsam. Ay sen git, aramıyorum. Abone sayısı. Ay birinde dislike yaptım. <laughs> Soru içeren yahu git. Ha. Şak diye kapattım. Bakayım oldu mu? Ya oldu da şimdi burası çıktı. Ha tamam. Bir de böyle şöyle bir şey çıktı. YouTube kendi kendine yayınlamış. Nasıl bilmiyorum. İlk yorumları yayınlamış, bir de garip olan. Yani aslında az önce tik attığım Zeynep'ti sanıyorum. Zeynep'ciğim ilk yorum senin değilmiş. İlk yorum burada en altta çıkanın olacak ama bugünlük bu videoyu izlerken seni sabitleyeceğim. Ama bugünden sonra asıl hakkı olan kişiye de vereceğim burada. Bilgin olsun ama bugünlük sen sabitlenmiş şekilde kalacaksın. Artık YouTube'un hatası. Neden böyle bir şey yapıyor bilmiyorum. Ayarlarla da oynamaya çalıştım. Hepsinde yorumları incelemek üzere beklet diyor oysa ki. Samanyolu Galaksisi bak burada da varmış. 7 kilometre 9 metre demişsin. Feyza Nur ilk yorum demiş. Maceracı ilk herhalde demişsin. Yok değil canım. Salim Yılmaz doğru tebrikler. Azra Nur tebrikler. Sevil tebrikler. Nur Hayat tebrikler. Gökçe tebrikler. Balıkçı kardeşim tebrikler. Feyza Nur, Erva, Resime, Necip, X yok ZX tebrikler. Sevilay tebrikler. Asya için tebrikler. Aa, aha zaten az önceydi. Az önce seni yayınladım. O yüzden bekle diye çıktı. Senden önce de Asya Ecrin Yeğen yapmış Zeynep'ciğim beğeni. Az önce seni onayladığım için şimdi burada göründü. Yoksa senden sonra etiket bakayım bir değişiklik var mı? Hayır yok. Evet. Zeynep'ciğim bugün seni sabitleyeceğim ama aslında ilk tekrar sana da göstereyim. Aslında ilk yapan Asya Ecrin'miş. Nasılsa sistem onu otomatikten onaylamış. Garip bir şey olmuş. Yine de bugün sen sabitsin. Asya Ecrin'cim bir sonraki gün aynı videoda bu videonun altına seni sabitleyeceğim. Bilgin olsun. Hadi Zeynep'ciğim bak bu arada seni sabitleyeyim. Şu olunca sabitle oluyor herhalde. Evet sabitle. Sabitledim de gitti de seni Zeynep Eren Kaya. Evet çocuklarım, bir sonraki ilk izlenimde, ilk yorumda ya da normal canlı yayında artık ya da başka bir şeye de girebilir. Hani bayram var ya, belki bayramla ilgili bir video çekeceğimdir. Bilmiyorum yani.
Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın ve kitabımı okuyun. Muhakkak okuyun. Biri büyükleri durdursun diyelim hep birlikte bir Zoom yayınında, olur mu? Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.